Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün geçtiğimiz hafta işlediğimiz, başladığımız felsefeye giriş konusunu devam ettirip tamamlamayı planlıyorum. Şöyle bir özet şekilde başlıklarımızı gösterecek olursak, felsefe nedir, filozof nedir? İlk filozofumuz olan Thales'ten bahsedeceğiz. Felsefenin işlevleri nelerdir? Yani neden felsefe gereklidir? E, felsefenin özellikleri nelerdir? Disiplin alanları nelerdir? Ve felsefeyle hikmet arasında nasıl bir ilişki vardır? Bunlardan bahsedeceğim. Ama ilk önce en başta görmüş olduğunuz Sokrates'in bir sözüyle başlamak istiyorum konuya. Sorgulanmamış yaşam yaşanmaya değer değildir diyor Sokrates arkadaşlar ve burada bu sözle aslında bize felsefenin ne kadar gerekli olduğunu, hayatımızın merkezinde olması gerektiğini ifade eden bir sözle karşımıza çıkıyor Sokrates. Ee, Sokrates'i daha önce belki duymuşsunuzdur. Çünkü felsefe deyince ilk akla gelen isimlerden bir tanesidir Sokrates ve yaşadığı dönemde idam edilmiş, öldürülmüş bir filozoftur arkadaşlar. Bunun sebebi e, o dönemdeki tanrıları inkar ettiği düşünülmesi ve aynı zamanda gençlerin aklını çeldiği, onları yoldan çıkarttığı düşüncesidir ve bu yüzden idam edilmiştir. Ama Sokrates çok haklı bir duruş sergilemiş ve e, hiçbir şekilde davasından dönmemiş ve idamdan kaçmamıştır. Baldıran zehiri dediğimiz bir zehir içirilerek öldürülmüştür. Daha sonra Sokrates'le ilgili daha detaylı bilgiler veririz ama genel olarak burada bize anlatmaya çalıştığı şeyi kavramak önemli aslında. Ee, bu anlamda felsefenin ne kadar değerli olduğunu, sorgulamanın hayatımızda ne kadar değerli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada başlıklarımızdan kısaca bahsedelim. Bir kere felsefe nedir başlığından ilk önce konuşmak istiyorum. Felsefe nedir diye bir soru sorduğumuzda biz bunun karşılığını nesnel, objektif bir şekilde veremeyiz. Çünkü felsefenin net, kesin, mutlak bir tanımı yoktur. Dolayısıyla e, filozoflara baktığımızda farklı farklı tanımlamalar yapmışlardır felsefeyle ilgili. Ben burada en çok Karl Jaspers'ın e, sözünü seviyorum. E, kendisi diyor ki, şurada ismini yazdım. Kendisi diyor ki felsefe yolda olmaktır. Çok güzel bir söz arkadaşlar. Yani felsefe yolda olmaktır dediğimizde hiç bitmeyen bir etkinlik olduğunu, her zaman hayatımızda bir arayış içerisinde olduğumuzu bize çok net ifade eden bir söz. Beraberinde farklı filozoflar, örneğin Edmund Husserl demiş ki felsefe bilimlerin bilimidir. Evet, biz dedik ki geçtiğimiz videoda da felsefe bir bilim değildir ama bilimlerin doğmasına öncülük etmiştir ve çok büyük katkısı vardır demiştik. Dolayısıyla burada e, felsefenin bilim olmasa bile bilimlerin ortaya çıkmasında çok büyük bir etkisi vardır ifadesi bizim için önemli arkadaşlar. Aristoteles'e bakalım. Diyor ki var olanın, var olanın, varlığın yani ilk temellerini araştıran bilgidir.
Felsefe için böyle bir tanım yapıyor. Burada da aklımıza arke kavramı geliyor aslında. Yani ana madde, ilk neden, bunları araştıran bir etkinliktir diyebiliriz felsefe için. Bu noktada burada anlamamız gereken en önemli şey felsefenin net bir tanımının öznel olduğundan dolayı yapılamayacağı. Peki filozof nedir diye sorarsak, filozof tabii ki bilgiyi arayan, çünkü biz kelime anlamına ne demiştik felsefenin? Bilgelik sevgisi. O bilgeliğin peşinde koşan, bilgiyi arayan, ona ulaşmak isteyen kişiye biz filozof diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki hayatın anlamını bulmaya çalışır, değil mi? Evreni anlamaya çalışır, kendisini anlamaya çalışır. Bu tarz sorularla sürekli arayış içerisinde bir sonuca ulaşmaya çalışır. Ama biz felsefede nihai bir sona ulaşabilir miyiz? Hayır, ulaşamayız. O yüzden burada sürekli sorgulama ve sürekli eleştirme vardır. Bir filozofun özelliklerinden birisi de budur diyebiliriz. Peki bizim ilk filozofumuz kimdir dersek, az önce göstermiştim, yine şurada göstereyim. Thales arkadaşlar. Thales milattan önce altıncı yüzyılda Miletos bölgesi dediğimiz, bugün Aydın Didim bölgesine denk gelen bir yerde yaşamış bir filozoftur kendisi. Aynı zamanda matematikçidir. Matematikten hatırlayabilirsiniz. Thales teoremi diye bir teoremi vardır hatta. Lütfen Aristoteles ve Thales'i karıştırmayalım. İkisi ayrı kişiler, aynı insanlar değiller. Burada Thales ilk defa felsefeyi başlatan kişi olarak kabul ediliyor. Bu yüzden de ilk filozof olarak geçiyor. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Şu soruyu sorması. Evrenin arkesi nedir? Yani arke dediğimiz şey ilk neden, ana madde. Diyor ki bize evren neyden oluşmuştur? Yani bu evreni başlatan şey nedir? Bu soruyu soruyor. Bu soruyu sorması, nedir sorusunu sorması, e, nelik sorusuyla bize bir şekilde felsefeyi başlattığı anlamına gelir arkadaşlar. Dolayısıyla burada biz Thales'i ilk filozof olarak kabul ediyoruz. altıncı yüzyılda, milattan önce altıncı yüzyılda evrenle ilgili e, bu soruları sorarak aslında insanların bu mitolojiden, dinden, e, efsanelerden, e, destanlardan, bunlardan uzaklaşıp artık daha çok e, gerçekçi bir şekilde aklı kullanarak, e, akli yöntemlerle soru sorarak bunlara yine akıl yürütme yollarıyla cevap aramasını sağladığı için felsefeyi başlatmıştır diyoruz arkadaşlar. Miletli Thales diye de geçer. Çünkü Miletos bölgesinde yaşamış. Tabi burada nasıl bir cevap vermiş Thales, onu da sorgulamak gerekir. Ee, evrenin arkesinin su olduğunu söylemiş Thales. Yani evren aslında sudan oluşur. İlk madde sudur demiş. Buna farklı cevaplar veren filozoflar da var. Fakat bunu biraz daha varlık felsefesinde göreceğiz. O yüzden burayı biraz kısa geçiyorum. Sadece şunu söyleyebiliriz. Evrenin arkesine su demesinin sebepleri olabilir mi? Evet, sulak bir bölgede yaşıyor olması olabilir. Ee, insanın hayatında suyun çok önemli bir yeri olması. Çünkü biliyorsunuz susuz insanlar yaşayamazlar.
İşte dünyanın dörtte üçünün su olması vesaire bunlardan kaynaklı olarak söylemiş olabilir. Burada bir yorum getirebiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Ee, ama genel olarak bizi ilgilendiren kısım aslında cevaptan ziyade böyle bir soruyu sorabilmiş olması, bunu sorup akli e, yöntemleri kullanmaya başlaması insanların diyebiliriz arkadaşlar. Peki bir diğer başlığımız felsefenin işlevleri. Yani felsefe neden gereklidir diye sorduğumuzda bir kere zaten düşünmeyi sağlayan şeydir felsefe. Yani şunu hep söylüyorum, insan her ne kadar felsefe yapmıyorum dese de muhakkak hayatının bir noktasında bir yerlerde felsefe yapıyor. Çünkü insan zaten düşünen bir varlıktır ve hiç sorgulamadan, hiçbir şekilde bir şeyi eleştirmeden yaşamamız mümkün değil arkadaşlar. Dolayısıyla hayatımızın belli noktalarında felsefe zaten var. Ama bunu daha yoğun bir şekilde e, hayatımıza almak istiyorsak, merkeze koymak istiyorsak o zaman okuyacağız, araştıracağız, biraz daha fazla düşünüp eleştireceğiz diyebiliriz. Tabii ki en güzel yanlarından bir tanesi felsefenin insanın bakış açısını değiştirmesi. Bir kere e, her şey saygıyla başlıyor. Hayatımız için de böyle. Her şey saygıyla başlıyor ve bazen e, karşımızdaki insanların düşüncelerine saygı duyma noktasında <clears throat> problemler yaşayabiliyoruz. E, karşımızdaki insana saygı duymaya başladığımızda her şey çok daha farklı oluyor. Çünkü bizim bakış açımız da değişmeye başlıyor. O yüzden düşünce özgürlüğü olmalıdır dedik ya felsefenin yapılması gereken toplumlarda. Bunun olmasını istiyorsak bu düşünce özgürlüğünü var edecek kişiler yine bireyler olarak, toplumu oluşturan bireyler olarak bizleriz. Biz insanlara ne kadar çok saygı duyarsak düşüncelerinden dolayı e, kabul etmek zorunda değiliz. Tabii ki hiçbir zaman kabul etmek zorunda değiliz. Ama insanların düşüncelerine saygı duymak zorundayız. Nasıl ki bizim düşüncelerimize saygı duyulmasını istiyorsak biz de aynı şekilde saygı duymak zorundayız arkadaşlar. Dolayısıyla felsefe farklı bir bakış açısıyla sorgulamayı öğretir diyebiliriz. Ee, işte insanın düşünmesi gerektiğini e, daha çok farkında olmasını sağlar diyebiliriz. Ee, bununla beraber işte sorgulamayı öğretir, eleştirmeyi öğretir, beraberinde dediğim gibi saygı duymayı öğretir diyebiliriz. Ee, başka tabii geçmiş dönemlerden gelen e, işte binlerce yıldır ortaya konmuş düşünce akımları var. Bunları öğrenmemizi sağlar, değil mi? Bunların üzerinde fikir yürütmemizi sağlar. İnsanın anlama ve bilme ihtiyacını giderir. Burada Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinden bahsetmiştik. İnsanın bilme ve anlama ihtiyacını, o basamaktaki ihtiyacı giderir diyebiliriz. Ee, dünya görüşümüzü genişletir, aklımızı kullanmamızı sağlar, düşünmemizi sağlar, bilme yardımcı olur. Birçok alanda bize gereklidir diyebiliriz arkadaşlar.
Peki felsefenin özellikleri nelerdir? Şimdi işlev başka bir şey. İşlev dediğimizde neden gereklidir, ne işe yarar diye sormuş oluyoruz. Ama bir de felsefenin özellikleri vardır. Her ne kadar biz felsefe özneldir desek de yine de felsefe sistemli bir etkinliktir arkadaşlar. Yani tamamen sistem dışı, e, harala gürele yapılan bir şey değildir. Tabii ki bir sistemi vardır. Bu anlamda felsefenin özelliklerine bakmak gerekir. Nasıl özellikleri var diye. Şimdi burada birincisi, felsefede kesinlik ve bitmişlik yoktur. Neden yoktur? Karl Jaspers'ın da dediği gibi arkadaşlar ne demişti? Felsefe yolda olmaktır. Felsefe bir bilim değildir. Dolayısıyla da mutlak bir sona ulaşmak mümkün değildir. Hep yoldayız, hep arayış içindeyiz. Bir başka özellik kapsamlı ve bütüncül olması. Şimdi kapsamlı dediği zaman birçok konuyu barındırması. İşte siyasetin de felsefesi olur, dinin de felsefesi olur, bilimin de felsefesi olur, varlığın da felsefesi olur. Bu disiplin alanlarını göreceğiz. Ee, bu kapsamlı olduğunu gösterir. Ama bir de bütüncül olması vardır. Konuya genel olarak bakmasıdır arkadaşlar. Bu ne demektir? Ee, mesela bilim bunun tam tersidir. İndirgemeci yaklaşımla yaklaşır. Mesela fen bilimleri dersiniz ama bunu fizik, kimya, biyoloji diye ayırır ve farklı şekillerde hepsini tek tek parçalayarak inceler. Ama felsefede böyle bir şey yoktur. Felsefe genel olarak bakar. Burada din felsefesinden örnek verebilirim size. Mesela din felsefesi dini genel olarak ele alır. Kalkıp da İslamiyet'i, Hristiyanlığı, Museviliği bunları tek tek incelemez. Bunların özelliklerini, kurallarını size vermez. Genel olarak mesela din gerekli midir, değil midir? Dinler sonradan mı ortaya çıkmıştır yoksa gerçekten vahiy yoluyla mı gelmiştir? Bunu sorgular. Bakın bu genel, bütüncül bir yaklaşımdır. Ama bilimdeki gibi indirgemeci yaklaşımla tek tek ilgilenmez. Tamam? Burada olması gereken bu. Bir diğer özelliğimiz genel geçer değildir. Genel geçer ne demektir arkadaşlar? Herkes için geçerli olan demektir. Dolayısıyla felsefe genel geçer değildir. Neden? Çünkü buna bağlı olarak diğer özelliklerini söyleyebiliriz. Çünkü özneldir ya da subjektiftir. Aynı şey. İkisi de aynı anlama gelir. Özneldir ya da subjektiftir. Yine bir diğer özelliği olgusal değildir. Olgusal ne demektir? Olgusal deneye ve gözleme dayalı olandır. Bunu bilim yapar. Bilim olgusaldır, kanıtlanabilirdir. Ama felsefe böyle değildir. O yüzden felsefe için olgusal değildir diyoruz arkadaşlar. Bu da yine bir başka özellik. Az önce söylediğim gibi mantık ilkelerinden faydalanır, sistemlidir, tutarlıdır. Yani bir söylediğinizin diğeriyle uyum içerisinde olması gerekir. Tutarlılık bunu gerektirir. Belli bir sistem içerisinde felsefe yapılmalıdır. Mantık ilkelerine uygun olmalıdır. Yani akla yatkın olmayacak bir şey Çok hani burada akla, akla yatkınlık sadece bilimsel olması anlamında değil, bilimsel değil zaten felsefe, bilim değil bir kere ama mantık ilkelerine aykırı olmaması gerekir. Söylediğimiz şeylerin birbiriyle tutarlı olması gerekir arkadaşlar. Yani e, bütün insanlar ölümlüdür diyorsam ama Ali ölümsüzdür diyemem. Bu tutarsızlıktır, bunun gibi. Bunları da ikinci ünitemizde göreceğiz. Ee, öğrenilecek doğruları yoktur felsefenin. Yani bize bir doğruyu öğretmek amacıyla yola çıkmaz yani. Evet, bir şeylere ulaşmaya çalışırız ama hep yoldayızdır diyoruz ya. Hani böyle net bize öğretecek, matematikteki gibi iki artı iki dörttür diyebilecek bir doğrusu yoktur arkadaşlar. Ee, yığılan bir bilgidir. Bu çok önemli. Kümülatiftir diyoruz. Şöyle şuraya da yazayım da görün. Kümülatif bilgi dediğimiz şey arkadaşlar yığılan bilgi demektir. Kümülatif. Bu da bilimle yine tam tersi. Çünkü bilim biriken bilgidir. Bu ikisi arasındaki farkı çok iyi değerlendirelim, olur mu? Yani bunlar çok farklı şeyler. Felsefe birikmez. Felsefe yığılır. Bu ne demektir? Mesela bilimde bir bilim insanı bir şey bulur. Daha sonra başka bir bilim insanı bunu geliştirir. Ee, ve bunun üzerine yeni bir teori ortaya atabilir. Yeni bir yasa elde edebilir. Bakın burada ne oldu? Birikimli bilgiden faydalanarak yeni bir şey ortaya koydu. Yani bilim birikerek ilerler. Ama felsefede böyle bir şey yok arkadaşlar. Felsefe yığılır, ilerlemez. Yani bir kitap yığını gibi düşünün. Ee, Aristo da bir şey söyledi, Sokrates de bir şey söyledi, Platon da bir şey söyledi. Herkes bir şey söyledi ve bunlar yığıldı. Hani onun üzerine tabii ki eleştiriler yapılır. İşte Platon Aristo'ya katılmayabilir, onu eleştirebilir, ben böyle düşünüyorum diyebilir ama Aristo'nun düşüncesi orada hala durur. Çünkü elimizde bir bilimsel yasa yok ya. Herhangi bir şekilde biz bilimsel bir yasa sunmuyoruz ki. Bizim yaptığımız şey sadece öznel olarak akıl yürütmeyle sistemli ve tutarlı bir şekilde ortaya bilgi koymaya çalışmak. Düşüncelerimizi ifade etmek. Dolayısıyla burada birbirini çürüten herhangi bir bilgi olmadığı için birbirini ilerletecek herhangi bir bilgi de yoktur. Sadece faydalanılabilir, eleştirilebilir. Umarım anlatabildim. Ee, çağın koşullarından etkilenir diyoruz. Tabii ki her dönemde e, felsefe farklı şekilde koşullardan etkilenir. İşte Fransız İhtilali döneminde felsefenin bakışı farklıdır. yirmi birinci yüzyılda felsefenin bakışı farklı olabilir. Zaten e, ne demiştik? Özgür düşünce ortamı olacak. Şimdi biz gidip Orta Çağ'da felsefe, evet var, Orta Çağ'da da felsefe var ama dine çok bağlı, kiliseye çok bağlı. Şartlardan etkilendi, felsefe kendini o yöne doğru evriltti. yirmi birinci yüzyıl modern bir dönemde yaşıyoruz. Bu döneme göre kendimizi evriltiyoruz felsefe olarak.
Ee, bilimlerin doğuşuna kaynaklık etmiştir. Zaten bunu söylemiştik. Evrenseldir arkadaşlar. Yani felsefe e, her insan için geçerlidir. Bütün e, insanlık için geçerli bir etkinliktir. O yüzden evrenseldir diyoruz. Ee, <clears throat> başka olması gerekeni inceler. Bu da önemli. Bakın yine bilimle zıt bir özellik. Bilim olanı inceler. Yani su yüz derecede kaynıyordur. Bu zaten var olan bir şeydir. Bunu bulur ve sana gösterir. Ama felsefe öyle değildir. Felsefe olması gereken nedir noktasında bize yardımcı olmaya çalışır. Çünkü olan şey bilimin işidir. İşte yer çekimi vardır ve bununla bilim ilgilenir gibi. E, cevaplardan çok sorular önemlidir. Hatta hatırlarsanız az önce dedim ki Thales evrenin arkesi nedir diye sormuştur ve cevabına su demiştir. Burada bizim için önemli olan aslında cevabı değildir. Tabii ki önemli ama hani asıl önemli olan bu soruyu sorabilmiş olmasıdır arkadaşlar. Böyle bir soru üretmiş olmasıdır. O yüzden bizim için burada mutlaka önemli olan her zaman soru sormaktır diyoruz. Çünkü cevaba giden yolda zaten sorudan geçiyor. E, temellendirmeye dayalıdır. Bu da çok önemli. Neden? Çünkü temellendirme dediğimiz şey arkadaşlar nedir? Söylediğimiz şeyi bir temele dayandırmaktır. Bir sebep göstermektir. Yani ben şunu diyemem. Bence Tanrı yoktur. Neden? Neye dayanarak söylüyorsun? Bu bilimsel bir şey değil evet ama sonuçta bir düşünce sistemi olması lazım değil mi? Neden Tanrı'nın olmadığını düşünüyorum. Bu burada örnek yani. Ee, neden Tanrı yoktur? Bence öyle. Ben öyle hissediyorum. Temellendirme olmadı ki. Bir şeyi bir temele dayandırmadım. Olmadı yani. Ha, ben burada belli bir temele dayalı olarak Tanrı, işte Tanrı vardır diyemem, yoktur da diyemem de diyebilirim. İşte agnostik bir tavır sergileyebilirim. İşte insanın aklını aştığını düşünebilirim. Mesela Tanrı fikri insan aklını aşan bir şeydir. O yüzden ben e, bir Tanrı olduğunu net bir şekilde söyleyemem. Yoktur da diyemem, vardır da diyemem. Temellendirdim arkadaşlar. Belli bir düşünceye dayandım. Şundan şundan dolayı böyle düşünüyorum dedim. Bunun illa bilimsel olması gerekmez. Ee, sonra refleksif olma özelliği vardır arkadaşlar. Bu da önemli. Ee, neden önemli? Çünkü refleksif dediğimiz düşünce Türkçesi şudur: düşünme üzerine düşünme. Ne demektir düşünme üzerine düşünme? Yani ben hem kendi düşündüğüm bir şey üzerine tekrar düşünce yaratabilirim. Sorduğum bir sorunun üzerine tekrar bir soru üretebilirim. Örneğin sizin sorduğunuz bir sorunun üzerine tekrar bir soru üretebilirim. Bunları çeşitlendirebilirim. Yani refleksif düşünme dediğimiz şey, düşünme üzerine yeniden bir çıkarım yapıp yeniden bir soru üretmek. Felsefe hep devam ediyor sürekli ya. Aslında buradan da refleksif olma özelliği de ortaya çıkmış oluyor.
Başka söylemediğim bir şey var mı? Eleştirel ve sorgulayıcıdır. Bunu da ekleyebiliriz. Bunlar da felsefenin özellikleri arkadaşlar. Karşımıza çıkıyor. Bunları da yazdıracağım birazdan. E, felsefenin disiplin alanları dediğimizde e, üçüncü ünitede göreceğimiz konular var. Bunların hepsini kapsar arkadaşlar. Epistemoloji, ontoloji, etik, estetik, siyaset felsefesi, din felsefesi ve bilim felsefesi. Bunlar felsefenin disiplin alanlarıdır. Epistemoloji nedir? Bilgi felsefesi. Ontoloji nedir? Varlık felsefesi. Etik nedir? Ahlak felsefesi ve estetik sanat felsefesi. Bunlara beraberinde bilim, e, bilim, siyaset ve dini de ekliyoruz. yedi tane disiplin alanı oluşuyor. Bunların her birini tek tek açarak e, belki kimisini tek videoda, kimisini ikişer videoda anlatacağımız uzunlukta konular arkadaşlar. Her birini tek tek işleyeceğiz ama bunların felsefenin disiplin alanı olduğunu bilmemiz şu an için yeterli. Hikmet ve felsefe ilişkisinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu da e, son konumuz olsun. Hikmet ve felsefe ilişkisi ilk önce hikmetin tanımını yapmaktan geçiyor tabii ki. Hikmet nedir dediğimizde arkadaşlar aslında hikmet biraz İslami bir kavramdır. Yani İslam felsefesi kavramıdır. Ee, burada kullanılır, yani İslam felsefesinde kullanılır. Kuşatan bilgi demektir. Yani bilgi hakkında her türlü şeye sahip olmak. İşte varlık hakkında, değer hakkında, evren hakkında, insan hakkında her türlü bilgiye sahip olmak, kuşatan bilgidir. Şimdi burada soracağımız soru şu: felsefe böyle bir iddiada olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Felsefe ben her şeyi biliyorum, ben hikmet sahibiyim demez. Peki o zaman aralarında nasıl bir ilişki vardır? Şöyle bir ilişki vardır. Felsefe der ki ben hikmete yönelirim. Yani o kuşatan bilgiye doğru yürürüm ama amacım ona ulaşmak değildir. Amacım sadece ona yönelmektir. Çünkü ulaşamayacağımı bilirim. Yani kuşatan bilgiye sahip olacak herhalde e, tek varlık değil mi? Bir yaratıcıdır ya da bir enerji ya da bir tanrı, artık e, her ne diyorsak. Odur kuşatan bilgiye sahip olan. Hatta şöyle deriz, Allah'ın hikmetinden sual olmaz deriz, değil mi? Hikmet sahiptir çünkü o her şeyi bilir. Ama bizim her şeyi bilmek gibi bir iddiamız olamaz arkadaşlar. Belki isteriz ama oraya varamayız. Bu şekilde söyleyebiliriz. Evet, bugünkü konularımız bu kadar. Ee, şimdi kısaca ben bir tekrar bunları not aldırayım. Not almak istemeyenler videoyu kapatabilirler. Ee, Sokrates'in sorgulanmamış yaşam, yaşanmaya değer değildir sözüyle başladık. Felsefe nedir diye bir başlık atıyoruz arkadaşlar. Şöyle yazalım. Felsefenin net, kesin, mutlak bir tanımı yoktur. Fakat filozoflar farklı tanımlar yapmışlardır. Örneğin Karl Jaspers, şurada yazmıştım, tekrar göstereyim. Karl Jaspers, felsefe yolda olmaktır der.
Hemen altına yan başlık atalım. Filozof nedir diyelim. Bilgiyi arayan, ona ulaşmak isteyen kişidir. Filozof hayatın anlamını bulmaya çalışır. Sürekli sorgular, eleştirir. Altına yan başlık atalım. Thales diyelim. Parantez içerisinde milattan önce altıncı yüzyıl. Şurada yazıyor. Thales şu şekilde. Felsefeyi başlatan kişi olarak kabul edilir. Parantez içerisinde ilk filozoftur. Thales milattan önce altıncı yüzyılda evrenin özüne ilişkin sorular sormaya başlar ve bu şekilde felsefenin başladığı kabul edilir. Sorduğu soru evrenin arkesi nedir sorusudur. Arkeyi şuraya yazdım, şu şekilde yazılıyor. Evrenin arkesi nedir sorusunu sorup buna su cevabını vermiştir diyelim. Bu, bu kısımları e, varlık felsefesinde daha net işleyeceğiz. Felsefenin işlevleri nelerdir diye bir başlık atalım, yan başlık. Parantez içerisinde felsefe neden gereklidir? Şöyle diyelim. Ee, insanın anlama ve bilme ihtiyacını giderir, sorgulama yapmayı öğretir, bakış açımızı değiştirir ve genişletir, akıl yürütmeyi öğretir, bilime yardımcı olur. Yeterli bunlar. Ee, yine bir alt başlık yapalım. Felsefenin özellikleri diyelim. Bunları isterseniz madde madde yazın. Ben tek tek madde olarak söylüyorum. bir. Felsefede kesinlik ve bitmişlik yoktur. iki. Kapsamlı ve bütüncüldür. üç. Genel geçer değildir. Parantez içerisinde herkes için geçerli değildir diyebilirsiniz. dört. Mantık ilkelerinden yararlanır, sistemli ve tutarlıdır. beş. Öğrenilecek doğruları yoktur. altı. Eleştirel ve sorgulayıcıdır. yedi. Olgulara dayanmaz. Parantez içerisinde deney ve gözleme dayalı değildir. sekiz. Yığılan bir bilgidir. Parantez içerisinde kümülatif bilgidir. dokuz. Çağın koşullarından etkilenir. on. Bilimlerin doğuşuna kaynaklık etmiştir. on bir. Evrenseldir. on iki. Subjektiftir. Parantez içerisinde özneldir. on üç. Olması gerekeni inceler. on dört. Cevaplardan çok sorular önemlidir. on beş. Temellendirmeye dayalıdır. on altı. Refleksif refleksiftir. Parantez içerisinde düşünme üzerine düşünme diyelim. Felsefenin disiplin alanları diye bir başlık atıyoruz. yedi disiplin alanı var. Yine madde madde yazabilirsiniz. Bilgi felsefesi, varlık felsefesi, ahlak felsefesi, sanat felsefesi, siyaset felsefesi, din felsefesi, bilim felsefesi. Bunların diğer isimlerini daha sonra zaten göreceğimiz için oralarda yazdırırım. Ve son olarak hikmet ve felsefe ilişkisi diyelim. Varlık, bilgi ve değer üzerine tam ve bütün bir bilgiye sahip olmaya hikmet denir.
Yani hikmet her şeyi kuşatan bilgidir. Felsefe ise böyle bir iddiada değildir. Felsefede amaç hikmete ulaşmak değil, onu sorgulamaktır, felsefeye yönelmektir. Evet, notlarımızı da almış bulunuyoruz. Ee, bir sonraki videoda arkadaşlar felsefeyle düşünme ikinci ünitemizle devam edeceğiz. Hepinize mutlu, sağlıklı, şahane bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.